Evet güzel insanlar, Serdar Sarıdağ YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Dün iki video yükledik, iki ayrı konu. Bugün ise tek video olacak. Çünkü Sivasspor maçına yönelik biraz konuşacağız. Bir de sakatların durumu ve başka konular. Şimdi önce şöyle başlayalım güzel insanlar. Ee, bu sakatların içerisinde Sivasspor maçında oynaması muhtemel isimler var ama dün e, Ahmet Nur Çebi'nin, Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin e, röportajını dinledim, okudum. E, okuduktan sonra bazı yerlerini in, e, internetten bakıp dinledim. Şimdi orada enteresan bir konuya değiniyor. Herhalde bu milli arada Beşiktaş yönetiminin hakemlerle ilgili bir açıklaması olacak galiba. Çünkü Beşiktaş'ın Ajax'a bu kadar eksik kadroyla, Hollanda'ya bu kadar eksik kadroyla gitmesinin nedenlerinden biri dinlendirmesi gereken bazı oyuncuların darbeye bağlı sakatlık yaşayan oyuncuların yokluğu nedeniyle dinlendirilmemesi. Yani Pjanic'i dinlendireyim, bakayım kim var? Kimse yok. Hepsi sakat. Mecbur sen oynayacaksın Pjanic. Ghezzal'ı dinlendireceğim. Yok, sakat hepsi. Mecbur sen oyna. İşte örneğin Salih'ti, Oğuzhan'dı, oydu, buydu falan. Hal böyleyken hep söylüyorduk. Ya bu N'Koudou yok. Bak Sivas maçında da yok. Yeni Malatya Sivas maçı. Yani kaç gün geçmiş bu adam halen yok ve bu adam darbeye bağlı sakatlık yaşadı ve bu adamı yirmi gün, neredeyse bir ay sahalardan uzak kalacak faulleri hakemler kart göstermedi. Şimdi bakın. Ben Beşiktaş yönetiminin kesinlikle çok geniş kapsamlı bir hakem açıklaması yapmasını doğru buluyorum. Bu ülkenin hakemlerini eğiten adam gelip Türkiye'de Sergen Yalçın'ı hedef gösterdi mi? Gösterdi. Özür diledi sonra ama gösterdi. Öyle demek istemedim. Yani özür bu. İki, bu kadar darbeye bağlı sakatlıkların olduğu yerde hakemler Beşiktaş'ın rakiplerinde sarı kartlar, kırmızı kartlar falan gösterdi mi? Yok. Şimdi ben böyle konuştuğum zaman altına hemen şunu yazıyorum. Rozier sarı kart görmüyor. E zaten daha geçen maç iki tane gördü, oynamadı adam. Ki maçın ne hale geldiğini hakem de gördü. Hakem bana göre maçı katletti. Üç tane faul var atılan gol öncesi. Şimdi bunlar üst üste konulunca aklıma farklı senaryolar geliyor. Bir, Beşiktaş arayı açıp gitmesin.
Olabilir. Türkiye Ligi'nin değeri bazı takımların önünü keserek, durumu eşitleyerek olmaz marka değeri. Başka şeyler olur. Bu sorunları halının altına süpürmek demektir. Eğer Beşiktaş bu sene şampiyon olursa diğer kulüplerde neler olur? Çok karışır. Çok. Yani orada yeni yapılanmalar başlar. Kulüp isimleri vermiyorum. Bazı kulüplerde yeni yapılanmalar başlar. İdari, teknik, takım kurgusu her anlamda. Her anlamda yeni yapılanmalar başlar. O nedenle Beşiktaş'ın bu seneki şampiyonluk yarışı geçen seneden daha zor arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Geçen sene Beşiktaş'ın kadrosu yetersiz denilip ilk haftalar pek kale alınmamıştı. İş işten geçti. Son haftalarda da bakma Beşiktaş'ta çok eksiklikler oldu diye yarış e, ortak bir şekilde ilerledi. İş işten geçti. Beşiktaş'ın hocasına psikolojik anlamda mutlaka tacizler olacaktır. Çünkü Beşiktaş o kadar eksik, Beşiktaş'ın Ajax karşısındaki oyununu herkes gördü ki Ajax'ın hocası da bunu takdir etti başından sonraki basın toplantısında. Dortmund karşısındaki oyununu herkes gördü. Skorlar evet. Herkes gördü. Şimdi burada şu var ya, bu kadar güçlü rakiplere karşı bu kadar eksikle böylesine iyi oyun sergileyebiliyorsa bu takım tam kadroyla ligde ne yapar? Bu bir Sergen Yalçın, Yalçın'ın futbol aklıdır. Sergen Hoca'nın. Futbol aklı. Yani hoca iyi hoca. O nedenle Sergen Yalçın da taciz edilecektir bu süreçte. Ee, Beşiktaş taraftarı sosyal medyada açılacak olan, şu an için demiyorum, ileride açılacak olan sahte hashtaglere de dikkat etsin. Uyarıyorum ya, ben yani yıllardır bu işin içerisindeyim. Türk futbolu görüyoruz. Uluslararası standartlarda Türk futbolu nasıl yerlerde süründüğünü. Halen ucuz hesap peşinde olanlar yüzünden. Halen yani doksanlı yıllardaki o işte rakibim şampiyon olmasın ben olayım falan. Bu, bunlar sana bir şey kazandırmayacak artık. Boşuna debeleniyoruz. Bitti Türk futbolu. Şampiyonlar Ligi yok artık. Bunu kabul edin. Sadece kendi içimizde yerel bir ligde işte şampiyon olduk, işte şu oldu bu oldu diye kendimize avuturuz. Türk futbolunu ileriye taşıyacak adımlar atılmalı. Sergen Yalçınlar, efendim Okan hocalar, daha başka çok güzel hocalarımız var. Onlarla yeni bir kapı açılıyor. O yüzden bu adamların önünde kesmeyin.
Ayak oyunlarıyla bu adamların önünü kesmeyin. Ben biliyorum. Yani Stefan Kuntz'a da yakında saldırı olacak. Göreceksiniz. Taciz olacak. Çünkü eğer Stefan Kuntz başarılı olursa baştan aşağı alt yaş gruplarını tutun hepsi değişecek. Bundan korkuyorlar. Ellerindeki pasta gidecek. Başka çare yok. Ellerindeki pasta gitmeden Türk futbolu kurtulamayacak. Beşiktaş da bu işin lokomotifi olma yolunda ilerliyor arkadaşlar. İşte gençlerini görüyorsunuz. Şimdi gelelim. Durum budur. Bak bu iş söylediklerim çok ciddi. Bunu dikkate alın. Daha yeni başladı oyun. İlerleyen haftalarda göreceksiniz. Vida ve Alex Teixeira idmanlara başladı. Maç kadrosunda olabilir. Ama bu onların olması demek oynatılacağı anlamına gelmiyor. Bunlar maç günü belli olacak. Çok da riske sokmak istemiyorlar. Oyuncuları tamamen kaybetmemek için. Necip de ee, maç kadrosunda olacak gibi gözüküyor. O da iyi. Ghezzal yok. Larin yok. Atiba yok. Pjanic yok. Wellington yok. Montero zaten e, durumunu biliyorsunuz. Mehmet Topal zaten yok. N'Koudou yok. Bak N'Koudou halen yok. Öyle yani o kadar eksik Beşiktaş'ın işte şöyle yapabilirdi, böyle yapabilirdi diye eleştireceğim. Bunu bir sorun. Bu N'Koudou niye yok? Niye? Niye? Türkiye Ligi Kazmalar Ligi. Bunu söylüyoruz. Ondan sonra kızıyorlar. Kazma oyuncu faul yapar. Akıllı oyuncunun faulü forma çekme olur. Belinden tutma olur mesela. O yediği çalımı yediremez gururuna falan. Bence. Klas oyuncular. on numara oyuncular demek istiyorum. Klas oyuncular zaten az faul yapar. Yani böyle sert faul yapmaz. Yani arkadaşının futbol hayatını bitirebilecek sertlikte fauller yapmaz klas oyuncular. Ama kazmalar başkadır. Bazen de çok yetenekli olursun ama sertliğinden dolayı istemeden o sınıfa giriyorsun. Ee, bilerek, bilmeyerek bilmiyoruz. İsim de vermiyoruz ama Türkiye Ligi'nde bu çok var. Bunu Sergen Yalçın kendisi söylemişti. Arkadaki iki kişi kazma mazma diye. Maalesef öyle. O nedenle çocuklarınızı futbol oynama konusunda üstünde durun. Her türlü, her vasat oyuncu yetenek bile bu liglerde şey buluyor arkadaşlar. Forma buluyor bir şekilde. Enteresan. Ee, efendim, Sivasspor maçı çok kolay bir maç değil. İş oraya e, getiriyorum. Bu kadar eksik. Yine eksik, yine eksik. Ee, bunu söyleyecekler. Bazen diyor ya yorgunluğu kabul etmiyorum, onu kabul etmiyorum, bunu kabul etmiyorum. Edeceksiniz.
Türk kulüplerinin en kritik Avrupa maçlarının olduğu dönem sıkıştırılmış bir dönem. Edeceksiniz. Sakatlıklar, oyuncu dinlendirmeme, işte Galatasaray'ın sorunu bu. Pa- kaybettiği puanların nedeni kadro rotasyonu. Yani yoksa onlarda da sakatlık olacak. Fenerbahçe bunu yaşadı. E, baktığınızda e, bu süreçte Beşiktaş yine e, isim olarak kağıt üzerinde favori ama zor bir maç. E, bu maçı kazanması halinde Beşiktaş'ın bu milli arada bu kadar sakatlığa rağmen eksi artı hanesine bakarsa ben artıların daha çok olduğunu söylerim. Artıların daha çok olduğunu söylerim. Ee, çünkü hakikaten çok daha korkunç senaryolar da olabilirdi. Bundan sonraki süreçte Beşiktaş tam kadro olduğunda milli ara dönüşü, Beşiktaş tam kadro, tam kadro olduğunda bu kadar eksik Beşiktaş Ajax karşısında bir oyun karakteri sahaya yansıtabiliyorsa tam kadro bir Beşiktaş'ta ligde çok şey yapar ama benim bu videonun girişinde anlattıklarımı dikkate alın. Bu takım bu sene şampiyon olursa birçok kulüpte dengeler değişir. O nedenle saha dışı oyunlara dikkat Beşiktaş taraftarı. Sağlıcakla kalın.